Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlarım. Cilt bakımında ve saç bakımında sıklıkla kullandığımız aloe vera bitkilerime nasıl bakım yaptığımla ilgili bir video hazırladım sizlere bugün. Aloe veralardan nasıl yavru alıyorum, bu yavruları nasıl çoğaltıyorum ve bu şekilde büyümesini sağlıyorum. Aloe veralara nasıl su veriyorum ve aloe veraların toprak değişimini nasıl yapıyorum, hepsini sizlere tek tek anlatacağım. Bu gördüğünüz tüm aloe veralarım benim bir yaşında arkadaşlar. Hepsini geçen sene yavrudan alıp toprağa dikmiştim ve bu kadar büyüdüler. Bazıları büyüdü, bazıları büyümedi ve bazıları da toprağa tutunamadı. Fakat büyüyenler de çok güzel büyüdü gördüğünüz gibi. Bir yıl içinde de hepsinden yeni yeni yavrular almaya başladım arkadaşlar. Öncelikle toprak seçimiyle başlıyorum. Ben e, aloe veralara kullandığım toprağı marketten alıyorum arkadaşlar. Sonra aldığım toprağın üzerine yumurta kabuklarını ilave ediyorum. Kaynattığım yumurtaların kabuklarını güzelce eziyorum. Ezdikten sonra da toprağın üzerine ilave ediyorum. Toprağın bir tık daha vitaminli olmasını sağlıyorum arkadaşlar. Köklenmeyen, toprağa tutunamayan aloe vera varsa hepsini topladım. Onları da elimle ufak ufak parçalara böleceğim. Parçalara böldükten sonra da toprakla birlikte harmanlayacağım arkadaşlar. Şimdi toprakların dibini kabartıyorum öncelikle. Sonra hazırladığım topraklardan her saksıya bir miktar ilave edip tekrar karıştırıyorum. Vitaminli toprağı ilave ettikten sonra alttaki toprakla üstteki toprağın karışması için tekrar karıştırıyorum. Şimdi sırasıyla bütün aloe veralarıma aynısını yapıyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi aloe vera'nın bir yaprağı kırılmış ve o yaprağı da kesiyorum. Onu da farklı bir şekilde değerlendireceğim arkadaşlar. Ve üç tane de şöyle yavru çıkardım. Bunları da bu saksılara dikeceğim şimdi arkadaşlar. Hata veya kırılma sonucu aldığım aloe veraları küçük küçük doğradım. Aloe vera parçalarının üzerine iki su bardağı kadar su ilave ettim. İçindeki jellerin de suya geçmesi için elimle iyi bir şekilde aloe veraları eziyorum. Hazırladığım suyun üzerine üç kök çıkardığım yavru aloe veraları bırakıyorum ve en az iki saat bu şekilde bekletiyorum. iki saattir aloe veralı suyun içinde bekleyen yavruları saksıların içine alıyorum. Suyun içinde bulunan aloe vera taneciklerini de bitkilerin köklerine bırakıyorum arkadaşlar. Kök kısmı tam bu şekilde aloe veraların parçalarıyla dolu oluyor. Sonra üzerine tekrar topraktan ilave ediyorum ve güzelce kenarlarını sıkıştırdıktan sonra bu hazırladığımız su var ya, onu ilk sulama suyu olarak aloe vera bitkilerine veriyorum. Aloe veralarınızın coşmasını, durmadan yavru vermesini, kısa sürede büyümesini istiyorsanız aloe veralarınızı aloe vera suyu ile sulayın. Çok güzel sonuçlar alacaksınız arkadaşlar.